Oo komşu.
Vay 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 vay.
Hoş geldin. Pişpirik falan atmak ister misin? Masayı açayım mı sana?
3, 5, 8 olur, batak, americano.
Pis yedili, pis yedili.
Tamam. Hadi herkes elindekini göstersin o zaman. Bende bu var. Doğan, dayımız dediğiniz adam. Hırsızmış ha? Dinliyorum. Kandemir abi.
Doğan mı hırsızmış? Doğan.
Kim? Dayımız Doğan. Dodo.
Nasıl hırsız ya? Saçma sapan konuşmasana sen.
Değil, hırsız değil ki Ceyhuncuğum. Biraz ayıp işledin ama şu anda.
Arkadaşlar adımı delirtmeyin. Elimde dosyası var. İçeriden yeni çıkmış.
İçeriden mi çıkmış? Yo, dışarıdan geldi o, yurt dışından.
Dışarıdan geldi tabii. Madagaskar'dan gelmedi mi babacığım? Ha?
Keşke gelmeseymiş.
İçeride olduğundan haberiniz yoktu yani. Bu sizin dayınız değil miydi?
Dayımız tabii ya, Allah Allah dayımız.
Bizim dayımız. Ha dayıcığım.
Doğan, Ceyhun komşumuz, polis.
Öyle mi? Ben de çok memnun oldum.
Şş, oğlum kendini atacak bu gene.
Aa, kendini atıyor. O mandalı bozuk ya onun, komple şeyi biraz. Komple mandalı çıkık ya onun. Gel bakayım sen. Oğlum kendini mi atacaksın? Ne yapıyorsun ya?
Antidepi burada mı onun?
Bozuk orası şimdi. İyice şey olmasın. Kulbunu yaptıramadık biliyor musun Ceyhun? Kulbu bozuk camın.
İlacını veririz şimdi.
Gel.
Gel. Ceyhun, sen bize niye böyle bakıyorsun şu an? Biz vallahi anlamadık olayları ha.
Evet Ceyhun, niye öyle bakıyorsun? Hı?
Doğan dayınız mı değil mi?
Dayımız ya, Allah Allah, dayımız.
Dayımız değil. Yani dayıları değil.
Dayımız değil mi?
Ben şu an yıkılmış vaziyetteyim ya. Aa öyle şey mi olur? Benim Dodo dayımgil dayım.
Benim dayım nasıl dayım olmuyor? Dayım benim dayım işte.
Kardeşlerim, bu gerçeği yalnızca babamla biz biliyorduk. Dodo bizim dayımız değil.
Neyiniz peki Ferdi?
Ceyhun, bu sırrı biz uzun süre sakladık. Çocuklar kusura bakmayın ama. Yani Doğan rahmetli eşimin öz kardeşi değil. Yani kayınpederin evlatlığı.
Yani aramızda öyle kan bağı falan yok. Ama kendisini çok sevdiğimiz için, bir de yapı olarak çok dayılanan bir insan olduğu için biz dayı dedik kendisine.
Yani aslında böyle çok sık görüşmüyorduk bayramdan bayrama ama.
Evet Ceyhun, hani böyle her ailede bir tane böyle küçük dayı vardır ya hani böyle şey. Yani Dodo dayımgil de bizim için rahmetli annemin haylaz erkek kardeşiydi yani.
Ay Yaren nasıl da dükkana geldi Madagaskar'dan diye de bağrımıza bastık.
Ha, şurada karşılaştık hep Kazaskar dedik.
Hırsız olduğundan haberiniz yoktu.
Bilmiyorduk Ceyhun, biz onun Mihalıççık'ta cenaze işleri falan yapıyor sanıyorduk yani.
Kimse hapse düştüğünü de söylemedi.
Söylemedi lan işte, söylemedi. Pardon. Biz anne tarafından biraz kopuz da.
Şoka girdi de dayısının Ceyhun ondan öyle oldu.
Demek hırsız Doğan yani. Ne yapmış, ne çalmış, suçu ne?
Suçunu yapmış çıkmış Kandemir abi, sorun değil. Başka bir işe karışmış şimdi. Yani siz bu dayınız mıdır işte her ne altsa nerede olduğunu bilmiyorsunuz öyle mi?
Lan Nevizadeler. Bir şey diyeyim mi? Hepinizi çok seviyorum ha.
Ya Nevizadeler ne güzelsiniz dedi. Ben gidiyorum dedi. Gitme dedik. Dinlemedi gitti.
Gözümüzün içine baka baka gitti.
Nereye gitti Ferdi?
Vallahi bilsek gitme dayım derdik yani.
Bir arayın isterseniz. Belki ulaşırsınız.
Olur Ceyhun. Olur.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Kapalı.
Kandemir abicim ben doğru numarayı aradığınızdan emin olamam. Alayım ben o telefonu. Tamam arkadaşlar, bütçek bir şey yok. Tamam.
Ay hiç güveni yok demek ki ya.
Vallahi çok büyük ayıp işlendi şu an.
Teşekkürler. Yani bu adamın hırsız olduğundan haberiniz yoktu. Şu anda da nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Bu mudur son söz?
Evet, son sözümüzdür.
İyi akşamlar.
Ceyhun. Ne oldu? Ne dediler? Neredeymiş dayıları?
Anlaşıldı. Bak Ceyhun, yok dünürmüş, yok komşularınmış. Bunun hiçbir önemi yok artık. Bence gidelim hepsini alalım sorguya.
Kızım yalan söylüyorlar. Tamam mı? Sorguda da olsa yalan söyleyecekler işte. Dayılarının mıdır ne haltsa işte onu koruyorlar, anladın mı? Yoksa biliyorlar Doğan'ın nerede olduğunu.
Tamam peki. Ne yapacağız?
Takip edeceğiz. Elbet gidecekler bir şekilde Doğan'ın yanına yani. Sadece sen ben ha. Tamam.
Tamam.
Bu Nevizadeleri bir takip edeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?